Birinci soru, işleminin sonucu kaçtır denmiş. Şimdi üslü ifadelerle toplama yapabilmemiz için hem tabanların hem de üstlerin eşit olması lazım. Şimdi paya baktığımızda üç üzeri altı, üç üzeri yedi, üç üzeri sekiz. Bunların hepsini üç üzeri altı cinsinden yazmamız lazım. Birinci aynen kalsın. üç üzeri altı. İkinciyi yani üç üzeri yediyi üç çarpı üç üzeri altı diye yazabiliriz. üç üzeri sekizi de üçün karesi çarpı üç üzeri altı diye yazabiliriz. Paydada ise üç üzeri üçler bakın en küçük olduğu için bunu üç üzeri üç şeklinde, diğeri de üç çarpı üç üzeri üç, üç üzeri beşi de üç üzeri iki çarpı üç üzeri üç diye yazabiliriz. Şimdi yukarıda üç üzeri altı ortak çarpan parantezini alırsak bir artı burada üç tane bakın. Burada da üçün karesi dokuz tane. Aşağısını da üç üzeri üç ortak çarpan parantezini alırsak burada bir tane, burada üç tane, burada da yine üçün karesi dokuz tane. Şimdi bakın parantez içleri aynı çıktı. Dolayısıyla bunlar sadeleşir. üç üzeri altıyı üç üzeri üçe bölerken tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkarırız. üç üzeri üç olur. üç üzeri üç de yirmi yediye eşittir. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru, eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar, bakın şu şekilde. Sol taraf x kare artı iki olur. Sağ tarafta x eksi birin karesi olur. Buradan devam edelim. X kare artı iki eşittir. X eksi birin karesi x kare eksi iki x artı bire eşittir. Buradan x kareler sadeleşir. Eksi iki x'i sol tarafa artı ikiyi de sağ tarafa geçirirsek iki x eşittir eksi bir olur. X de buradan eksi bir bölü iki olarak bulunur. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru, eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır denmiş. Şimdi bu soruyu üç farklı durumda inceleyeceğiz arkadaşlar. Birinci durum şudur. Tabanın bir olduğu durum. Yani x eksi ikiyi bire eşitleyeceğiz. Çünkü birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Buradan x'i üç buluruz. Bakın bir tane x değeri bulduk. İkinci durum ise tabanın eksi bir olduğu durum. X eksi ikiyi eksi bir eşitleyeceğiz. Yalnız bu sefer sonucun artı bir olabilmesi için üssün çift olması gerekli. Şimdi x değerini bulalım. Eksi ikiyi sağa gönderirsek artı olarak geçer, bir olur. Peki x yerine bir yazdığımızda üst çift oluyor mu? Onu deneyelim. X kare eksi dördün çift olmasını istiyorum. X yerine bir yazarsam birin karesi bir eksi dört. Bakın eksi üç çıktı. Çift çıkmadı. Dolayısıyla x yerine bir yazamayız arkadaşlar.
Buradan bir x değerini bulamadık. Üçüncü duruma bakalım. Üçüncü durumda üssün sıfır olması durumu. Yani x kare eksi dördü sıfıra eşitleyeceğiz. Çünkü sıfır hariç sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Buradan x kare dörde eşit olur. X de arkadaşlar artı iki olabilir ya da eksi iki olabilir. Yalnız buraya dikkat edelim arkadaşlar. Eğer taban sıfır olursa sıfır üzeri sıfır tanımsız oluyor. O halde şimdi x eksi ikiyi sıfır yapan değer x eşittir ikidir. Dolayısıyla bunu alamayız arkadaşlar. Bakın bunu alırsak taban sıfır olur. X'in alabileceği değer buradan sadece eksi iki gelir. Bir de şurada bakın üç bulmuştuk. Dolayısıyla x değerlerinin toplamı üç ve eksi iki. Bunları toplarsam artı bir bulurum. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. iki üzeri x artı bir eşittir A ve üç üzeri x eksi bir eşittir B olduğuna göre üç yüz yirmi dört üzeri x ifadesinin A ve B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? üç yüz yirmi dördü asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. üç yüz yirmi dört. ikiye böldüğümüzde üç yüz yirmi dördü yüz altmış iki çıkar. Tekrar ikiye böldüğümüzde seksen bir olur. üçe böldüğümüzde yirmi yedi. üçe böldüğümüzde dokuz, üçe böldüğümüzde üç, üçe böldüğümüzde bir. O halde üç yüz yirmi dört üzeri x'i biz şöyle yazabiliriz. ikinin ikinci kuvveti, üçün dördüncü kuvvetinin bakın x'inci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Şimdi şuradaki verilen ifadelere bakalım arkadaşlar. iki üzeri x artı bir. Bunu şöyle yazabiliriz bakın. iki üzeri x çarpı iki eşittir a'dır. Buradan iki üzeri x'i a bölü iki diyebiliriz. Gelelim buraya. Burada da üç üzeri x eksi bir eşittir b'ymiş. Bunu üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir eşittir b'dir. Buradan üç üzeri x yerine üç b yazabiliriz. Şimdi bu ifadeleri arkadaşlar şurada yerine yazalım. Şimdi iki üzeri iki, üç üzeri üç üzeri x diye bunu şöyle yaparız bakın. iki üzeri iki x çarpı üç üzeri dört x diye. Sonra devam edelim. iki üzeri x'in ikinci kuvveti çarpı üç üzeri x'in dördüncü kuvveti. Şimdi iki üzeri x'i a bölü iki bulmuştuk. Yerine yazalım. A bölü ikinin karesi çarpı üç üzeri x'i de arkadaşlar üç b bulmuştum. üç b üzeri dört. Düzenlediğimizde bu ifade a kare bölü dört çarpı seksen bir b üzeri dört çıkar. Bunu düzenlediğimizde arkadaşlar seksen bir bölü dört a kare b üzeri dörde eşittir. Doğru cevap E şıkkıdır.
Beşinci soru üç üzeri x eşittir on beş ve yirmi beş üzeri y eşittir yüz otuz beş olduğuna göre iki x y eksi x eksi iki y eşittir kaçtır? Şimdi üç üzeri x eşittir on beşmiş. on beşi üç çarpı beş diye yazalım. Bu üç sol tarafa geçerse arkadaşlar üç üzeri x bölü üç eşittir beş olur. Sonra burayı üç üzeri x eksi bir eşittir beş diye yazabiliriz bakın. Diğer ifadeye bakalım. Bu da yirmi beş üzeri y eşittir yüz otuz beşmiş. yüz otuz beşi biz yirmi yedi çarpı beş diye yazabiliriz. yirmi beş üzeri y'yi de arkadaşlar beş üzeri iki y diye yazarız. yirmi yedi üçün küpüdür. Bir de beş var. Bu beşi sol tarafa aldığımızda beş üzeri iki y bölü beş eşittir üç üzeri üç olur. Sonra üç üzeri üç sol tarafta kalsın, yer değiştirelim. Diğeri de beş üzeri iki y eksi bir olur. Şimdi burada arkadaşlar üslü ifadelerde bildiğimiz bir kural vardı. Bakın üç tabanında, bunlar da beş tabanında. O halde x eksi birin üçe oranı, şuradaki üsleri oranlıyorum. Şu beşin üssü bir ya, bu birin de iki y eksi bire oranına eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Şimdi x eksi bir çarpı iki y eksi bir eşittir üç kere bir üç olur. Şu çarpma işleminde dağılmaları yapıyorum bakın. iki x y eksi x eksi iki y artı bir eşittir üç olur. Şuradaki artı biri sağ tarafa geçirdiğimizde iki x y eksi x eksi iki y'yi iki olarak buluruz. Bize de zaten bu sorulmuş bakın soruda. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru on beş üzeri x artı iki bölü beş üzeri x artı bir eşittir dört yüz beş olduğuna göre x kaçtır denmiş. Şimdi on beş üzeri x artı ikiyi şöyle yazalım. on beş üzeri x çarpı on beş üzeri iki diye. beş üzeri x artı biri de beş üzeri x çarpı beş diye yazalım. Eşittir dört yüz beşmiş. Şimdi devam edelim işleme. on beş üzeri x bölü beş üzeri x. Şimdi şurada on beşin karesi iki yüz yirmi beş olur arkadaşlar. Bunu beşe bölelim. iki yüz yirmi beşi beşe böldüğümüzde kırk beş buluruz. kırk beşi sağ tarafa bölü olarak geçirelim. on beş üzeri x bölü beş üzeri x eşittir dört yüz beş bölü kırk beş oldu. Şimdi dört yüz beşi kırk beşe böldüğümüzde dokuz buluruz.
on beş üzeri x'i de beş üzeri x'e böldüğümüzde arkadaşlar üç üzeri x eşittir dokuz çıkar. Buradan x'i de iki olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru fx eşittir iki üzeri x artı iki olduğuna göre f beş çarpı f yedi bölü f sekiz kaçtır denmiş. Önce f beşi bulalım arkadaşlar. F beş iki üzeri beş artı iki yani yedidir. Sonra f yediyi bulalım. Bu da iki üzeri yedi artı iki yani dokuzdur. Sonra f sekizi bulalım. Bu da iki üzeri sekiz artı ikiden ondur. Şimdi yukarısı iki üzeri, e, tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarız. on altı olur. Aşağısı da iki üzeri on. Şimdi bölme yaparken tabanlar aynı, üstleri çıkarırız. on altıdan on çıkınca altı kalır. ikinin altıncı kuvveti de arkadaşlar altmış dörde eşittir. Doğru cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. A eşittir bir artı üç üzeri x eşittir bir eksi üç üzeri eksi x olduğuna göre üç üzeri x eksi üç üzeri eksi x ifadesinin A cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? A sayısı bir artı üç üzeri x'e ve gene A sayısı bir eksi üç üzeri eksi x'e eşitmiş. Şimdi bunları taraf tarafa çarparsak arkadaşlar A ile A'nın çarpımı A kare olur. Bunlar da bir artı üç üzeri x ile bir eksi üç üzeri eksi x'in çarpımıdır. Şimdi dağılım özelliğini kullanalım. bir ile birin çarpımı bir, bir ile eksi üç üzeri eksi x'in çarpımı eksi üç üzeri eksi x. Sonra bununla bunu çarpalım. Artı üç üzeri x. Sonra bununla bunu çarpalım arkadaşlar. Eksi üç üzeri sıfır olur. Şimdi eksi üç üzeri sıfır bire eşittir arkadaşlar. Şurada da artı bir var. Bunlar gider. Şurayı düzenlersek üç üzeri x eksi üç üzeri eksi x olur. Bakın bizden istenilen şey. Bu tarafta da ne oldu? A kare oldu. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Yukarıda y eşittir a üzeri x, y eşittir b üzeri x ve y eşittir c üzeri x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre A, B ve C arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? X'e bir değer vererek buradan y'leri bulalım arkadaşlar. X'e bir değerini verelim şurada mesela. bir olsun. Şimdi x'e bir verdiğimizde şuradaki değer arkadaşlar c olmuş olacak. Bakın c şurası çıktı. Sonra buradan arkadaşlar x'e bir verdiğimizde a bulacağız. Burası a. Daha sonra burada da x'e bir verdiğimizde b'yi bulacağız. Görüldüğü gibi bakın en küçükleri c, sonra a, en büyükleri de b çıktı. Sıralamamız bu şekildedir. Doğru cevap B şıkkıdır. onuncu soru. Üstel fonksiyonu artan olduğuna göre a'nın değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bu fonksiyon artan fonksiyonsa arkadaşlar şuradaki taban yani üç a eksi altının birden büyük olması gerekli. Bu eşitsizliği çözelim. Eksi altıyı sağ tarafa gönderdiğimizde üç a büyüktür yedi olur. Sonra da yediyi üçe böldüğümüzde a büyüktür yedi bölü üç çıkar. Arkadaşlar a yedi bölü üçten büyük, sonsuza kadar değer alabilir. Doğru cevap E şıkkıdır.
on birinci soru. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi fx eşittir yedi üzeri x fonksiyonunun grafiği olabilir denmiş. Şimdi yedi birden büyük olduğu için arkadaşlar bu artan bir fonksiyondur. Dolayısıyla A kesinlikle olamaz. X'e sıfır verirsek arkadaşlar yedi üzeri sıfır bire eşit olur. Bakın sıfır iken bir olduğu durum C şıkkında var ve artan olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. on ikinci soru. Türkiye'nin nüfusu iki bin on sekiz yılında yaklaşık seksen çarpı on üzeri altı olarak belirlenmiştir. Türkiye'deki ortalama nüfus artışı yıllık yaklaşık yüzde sıfır virgül iki olduğuna göre iki yıl sonraki nüfus kaç olur? Şimdi bir sayının yüzde sıfır virgül iki artmış hali şöyle olur arkadaşlar. Yüzde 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 sıfır virgül ikiyi topladığımızda yüzde yüz virgül ikisi demektir. Şimdi iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin nüfusu seksen çarpı on üzeri altı. Bir yıl sonra arkadaşlar nüfusu yüzde yüz virgül iki olacak. Bunu da şöyle gösterebiliriz bakın. iki yılın sonunda ise arkadaşlar tekrar bir yüzde sıfır virgül iki artacak. Evet, işlemimiz bu olacak. Bunu bulmuş olacağız. Şimdi şöyle yapalım. Burada iki sıfır var. iki sıfır da burada dört sıfır. Şimdi bu on üzeri altı vardı arkadaşlar. Burası ikiye düşer bakın. Şimdi şöyle oldu işlemimiz. seksen çarpı on üzeri iki çarpı yüz virgül iki çarpı yüz virgül iki. Bu işlemi yaptığımızda seksen milyon üç yüz yirmi bin üç yüz yirmi buluruz. Doğru cevap E şıkkıdır.